Sentetik uyuşturucu hap olarak bilinen galara olarak tabir edilen boş ambalajlar. Medya kısmında fazla oynamanın görülmesi, çakmaklık girişinin sabit olmaması ve küllük tabir edilen kısmın hareketli oynar kısımda olduğunu görülmesi üzerine alınan savcı kararına binaen, arama kararına binaen araçla aramamız devam ediyor. Multimedya kısmında zorlamada tırnakların olmadığı görülmesi üzerine. Evet.
Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi tırnak yok. Araç medya oynatıcı kısmının arka kısmında gizlenmiş vaziyette. Toplam 56 adet. Araç vites konsolu alt kısmında gizlenmiş vaziyette 27 adet olmak üzere toplam 1158 adet galara ibareli uyuşturucu hap elde edilmiş.